April twenty-fourth yani yirmi dört Nisan oyunu Emika Games tarafından geçtiğimiz sene geliştirilen bir korku oyunu. Bu firmanın bir başka oyunu olan Summer of fifty eight oyununun da videosunu daha önce hazırlamıştım. Oyunlar oynanış ve mantık olarak neredeyse birebir aynı diyebilirim. Bu oyunlar oyuncuyu ucuz jumpscare'larla korkutmaya çalışsalar da aslında asla buna ihtiyaç duymayan yapımlar. Çünkü bu oyunların atmosferi ve hikayeleri aslında gayet başarılı. Emika Games belli ki bu konuda çok daha iyi işler çıkarabilecekken biraz basite kaçıyor. Bu oyunda yine hemen hemen bir saatlik bir oynanışa sahip ve bizi fena olmayan bir hikaye ile baş başa bırakıyor. Oyun bölüm bölüm ilerleyen bir yapıya sahip ve ilk bölümümüzün ismi çeviride yalnızca kötü olarak çevrilse de aslında kötüler, şeytaniler ya da günahkarlar gibi bir anlamı var. İlk sahnede ana karakterlerden Ben'i bir yatağın başında görüyoruz. Burada etrafa baktığımızda bir balta, bazı konserve yiyecekler, bir televizyon ve kitapları görüyoruz. Burası kendi evinin bodrumu ve şimdilik bilmediğimiz bir sebepten dolayı Ben evinin içinde yaşamaktansa hapishaneden hallice gözüken bu bodrumda yaşıyor. Bodrumda biraz gezindiğimizde üstünde kanlar olan bir oyuncak ayı dikkatimizi çekiyor. Tam bu esnada ise Ben evin içinden bazı sesler duyuyor ve bodrumun merdivenlerinden aşağıya doğru bir top yuvarlanıyor. Bunu gördükten sonra korkarak da olsa yukarıya çıktığımızda bir anda korkunç görünümlü şapkalı bir adam kapıyı suratımıza kapatıyor ve tekrar bodruma geri dönüyoruz. Burada yatağın yanına geldiğimizde de tekrar kendisini görüyoruz. Adam masada duran baltayı almış ve Ben'e uzatıyor. Ardından da kendisine bunu senin yatağında yapmamalıydı, cezalandırılmayı hak ediyor diyor. Burada tabi bunu duyar duymaz eşinin Ben'i aldattığını anlıyoruz. Ve bu adam her kimse Ben'i karısını öldürme konusunda ikna etmeye çalışıyor gibi gözüküyor. Tam bunu gördükten sonra da oyun bize bir mektup gösteriyor. Bu mektup eşi Evelyn tarafından Ben'e yazılmış. Bu mektupta Evelyn, Ben'in aylardır bodrumda yaşadığını, asla dışarıya çıkmadığını ve bunların sonucunda iyice delirmeye başlayıp ailesini de bu deliliğe sürüklediğini söylemiş. Ben bütün öfkesini kendi eşi ve çocuklarından çıkartıyormuş. Ayrıca burada Ben'in kızı Alice'in bir hastalığı olduğunu ve oğlu Jacob'ın da henüz ufak bir bebek olduğunu öğreniyoruz. Evelyn çocuklarının incinmesini istemediğini söyleyip sensiz yaşamaya hakkımız var demiş. Sonrasında da onunla her zaman güzelce sorunları konuşmaya çalıştığını ancak Ben'in buna izin vermediğini de eklemiş. Son olarak da kendileriyle ilgilenecek başka birinden bahsedip tek yapman gereken bizi bırakmak demiş ve mektubu tam olarak bu noktada bitirmiş. Bu mektubu okuduktan sonra da oyunun asıl anlatılacağı tarihe yani yirmi dört Nisan bin dokuz yüz doksan bir gününe gidiyoruz. Burada Ben masadan baltasını alıyor ve bodrumdan çıkmak için ilerliyor. Burada gördüğümüz şapkalı korkunç adam da ona nereye gideceğini işaret ediyor. Ben ise bu adamı gördükten sonra yukarıya doğru çıkıyor. Yatak odası ikinci katta olduğu için yoldayken bir kez daha şapkalı adamı görüyoruz. Adam bu sefer Ben'e yine gideceği yeri gösterip bunu yapmasını söylüyor. Yatak odasına doğru giderken Ben öncelikle çocuklarının odalarına bakıyor ve ufak bebeği Jacob'ın hapşırdığını, kızı Alice'in ise telefonda biriyle konuştuğunu Duyuyor. Bunları duyduktan sonra da yavaş yavaş yatak odasına ilerlemeye devam ediyor. En sonunda oraya vardığında ise şapkalı adamı bir kez daha görüyor ve kapıyı açıp içeriye giriyor. Tam bu noktada ise oyun bize bu sefer Shawn Miller adındaki bir gazetecinin söylediklerini gösteriyor. Shawn yirmi dört Nisan günü şehrin varoş mahallelerinden birinde işlenen vahşi bir cinayetle ilgili araştırma yaptığını ve bu cinayetin gerçek sebebini aradığını söylüyor. Sonrasında da üçüncü bölüme geçiyoruz. Ve bu bölümde oyun Shawn'un yani gazetecinin kontrolünü bize veriyor. Kendisinin odasında her yerde kasetler var. Shawn araştırmalarını yaparken sürekli bu kasetleri izliyor. Bu sırada bir çekmeceye bakarsak da bir gazete haberi görüyoruz. Bu haberde yirmi dört Nisan günü şehirdeki bir evde vahşi bir cinayet işlendiğini ve bir adamın bütün ailesini baltayla katlettiği yazılmış. Yani burada anlayacağınız üzere bu adam Ben. Ancak sadece eşini değil çocuklarını da öldürmüş ve sonrasında da bizzat kendisi polisi arayıp yaptığını itiraf etmiş. Fakat bu noktada kendisinin şapkalı bir adamdan etkilendiğini ve bu adamın onu bu cinayeti işlemek için zorladığını söylemiş. Bu haberi gördükten sonra da odada Benden Parçalar isminde bir kaset buluyoruz. Bu kaseti oynatıcıya taktığımız anda ise dördüncü bölüme geçiyoruz. Bu kasetteki kaydı alan kişi Shawn ve bu kayıt yirmi altı Nisan'da alınmış. Yani cinayetlerden tam olarak iki gün sonra. Bu kasette Shawn cinayetlerin gizemini çözmek ve Ben'in şapkalı adam diyerek kastettiği şeyi anlamak için onun evine geliyor. İlk kapıyı açtığında benim ilk dikkatimi çeken şey yerdeki kafatası oldu. Bunu gördükten sonra devam eden Shawn iple bağlanmış bir kapıyı açmak için bir bıçak arıyor. Bu sırada oyunun başında gördüğümüz kanlı oyuncak ayıyı ve onun yanında korkunç gözüken ufak bir bebeği görüyoruz. Bu bebek tahmin edebileceğiniz üzere Ben'in öldürdüğü kendi ufak bebeği Jacob'ı temsil ediyor. Bunu görse de Shawn sonunda bıçağı bulup kapıyı açmayı başarıyor. Sonrasında da evde gezinmeye ve bazı ipuçlarını aramaya başlıyor. Burada bir kapının tahtalarla kapatıldığını ve üstünde bir haç olduğunu görüyoruz. Üst kata doğru çıkan Shawn orada bir kez daha bebeği görüyor. Tabi aslında bu gördüğü şeyler gerçek değil. Bir şey ona bu görüntüleri gösteriyor. Her neyse, burada kahramanımız evde gezinmeye devam ediyor. Çamaşır odasına girdiğinde de burada bir levye buluyor ve hemen tahtalarla kapatılmış kapıyı açmak için aşağıya iniyor. Bunu yaptıktan sonra da içeride korkunç bir kadın görüyoruz. Tıpkı bebek gibi bu kadın da Ben'in aldığı bir diğer canı. Yani eşi Evelyn'i temsil ediyor. Sonrasında da bir anda ortadan kayboluyor ve onun olduğu yere gittiğimizde bir anahtar buluyoruz. Bu anahtarla da bir sonraki kapıyı açıp içeriye giriyoruz. Burada içeriye girdiğimizde yemek masasının üstünde bir tabut olduğunu görüyoruz. Ardından da bir noktada evdeki telefon çalmaya başlıyor. Telefonu cevaplamaya gittiğimizde ise bir anda arama kesiliyor. Ancak telefonun hemen yanında bir kağıt var. Bu kağıtta bir raf çizilmiş. Bizim yapmamız gereken şey de bu rafı bulmak. Bunu gördükten sonra tahtaları söküp içeriye girdiğimiz kapının arkamızdan kapatılıp tekrar tahtalarla engellendiğini fark ediyoruz. Bunu da fark ettikten sonra Shawn kağıtta gördüğü rafı bulmak için etrafa bakınırken Evelyn'in bodruma doğru gittiğini görüyor ve arkasından o da aşağıya doğru iniyor. Burada Evelyn oturmuş Shawn'u izliyor. Bu evde ne varsa öncelikle ben Şapkalı adamı gördü ve bu adam ailesini katletmesi için kendisini zorladı. Sonunda da onu ikna etmeyi başardı. Bu cinayetler işlendikten sonra da Shawn oraya girdiğinde katledilen insanların yansımalarını görüyor. Sanki şapkalı adam bir türlü lanetli biri gibi düşünebiliriz. Ve onun yol açtığı olaylar sonucunda belki de öldürülen insanlar, yani Ben'in ailesinin ruhu acı içinde bu eve hapsolmuş olabilir. En azından ben bu şekilde düşündüm. Her neyse, Shawn Bodrum'a gittikten sonra notta çizilen rafı görüyor ve orada duran halatlarla çekici alıyor. Sonrasında oradan çıkmak üzereyken Evelyn bir anda üstümüze atlıyor. Bu tarzda her etkileşimden sonra benzer jumpscare'lar görüyoruz ve bu oyunu bence olduğundan daha kalitesiz gösteriyor. Ayrıca bu jumpscare'lar bazı oyuncuları gerçekten oyundan soğutabilir. Tabii ben bu durumu beklediğim için aslında çok fazla da korkmadım. Şahsen daha önce de dediğim gibi bazı oyunların bu kadar çok jumpscare kullandıkları için kendilerini daha kötü gösterdiklerini düşünüyorum. Bunun yerine zaten güzel bir atmosferim ve hikayem var. Onların üstüne biraz daha düşerek çok daha güzel işler çıkartabilirlerdi. Ancak geliştiriciler bunu tercih etmemişler. O yüzden de yapabilecek bir şeyimiz yok. Her neyse, bundan sonra Shawn yukarıya çıkıyor. Bu noktada masadaki tabutun açıldığını ve içinde Evelyn'in yattığını görüyoruz. Bunu gördükten sonra kahramanımız bodrumdan aldığı halatları kapıların kollarına bağlıyor. Sonrasında da tabutu kapatıp üstündeki çivileri tek tek çakıyor. Bunları yaptıktan sonra da tabutun üstüne koymak için bir haç bulmamız gerek. Burada haçı ararken telefonun yanında yine bir kağıt buluyoruz. Bu sefer de bu kağıtta kitaplıktaki kırmızı bir kitap gösterilmiş. Biz de bu kitaplığı hemen buluyoruz ve kitabı oradan çektiğimizde bir kasanın kapağı açılıyor ve Shawn o kasada aradığı haçı buluyor. Sonrasında da onu aldığı anda bir kez daha Jacob'ı görüyoruz. Bu ufak çocuk bir resim çizmiş. Resme baktığımızda da Alice'i, annesini, kendisini ve o diye bahsettiği bir adamı ölü olarak çizmiş. Yanlarına da bir balta çizmiş. Burada ilk baktığımda o olarak gösterilen kişinin ben olabileceğini düşündüm. Ancak kendisi ölmemişti ve kendisini ihbar etmişti. O yüzden burada gördüğümüz dördüncü kişi Evelyn'in beni aldattığı adam olabilir. Bunu da gördükten sonra bir kez daha tabutun yanına gidiyoruz ve kasadan aldığımız hacı onun üstüne yerleştiriyoruz. Bu sırada da Shawn korkunç bir ses duyuyor ve ses ona öleceğini söylüyor. Hemen sonrasında da odadaki çalar saat çalmaya başlıyor. Shawn onu durdurduğu anda ise beşinci bölüme geçiyoruz ve tekrar kendimizi Shawn'un odasında buluyoruz. Kahramanımız kaseti yani dördüncü bölümü izledikten sonra ayağa kalkıyor. Bu noktada aslında bu evde olanları araştırdıkça ve izledikçe Shawn'un da akıl sağlığında bozulmalar olduğunu ve korkmaya başladığını kapısına çaktığı tahtalardan anlayabiliyoruz. Bu sırada dışarıdan korkunç sesler duyan Shawn bir sandalyeyi kapıya dayayıp kendisini biraz da olsa rahatlatıyor. Ancak hemen sonrasında Ben'in evinde defalarca gördüğü bebeği yani Jacob'ı bu sefer de kendi odasında görüyor. Sonrasında da onun yanında duran Ölümün Kanıtı adlı kaseti alıp oynatıcıya takıyor ve altıncı bölüme geçiyoruz. Bu kayıt da yirmi sekiz Nisan'da alınmış. Ancak garip bir şekilde cesetler hala evde. İlk olarak yatak odasında Evelyn'i ve yattığı adamı görüyoruz. Ben buraya girdikten sonra karısını kendisini Aldatırken bulunca ikisini de baltasıyla birlikte acımasızca öldürmüş. Öyle ki bu görüntü gerçekten iğrenç. Kanlar içinde her yeri kesilmiş bu cesetleri şu anda fareler yiyor. Bunu gördükten sonra Shawn odadan çıkıyor ve kilitli bir kapıyı açmak için bir anahtar arıyor. Bu noktada alt kata indiğimizde bir kasa görüyoruz. Ancak bir şifreyle kilitlenmiş ve bu şifreyi bulmamız gerek. Bunu ararken de duvarlarda üç C, üç B, ardından kilitli odaların birinde beş D, diğerinde ise dört A yazılarını görüyoruz. Burada oyun şifreyi bize A B C D sıralamasıyla gösteriyor. Yani şifremiz kırk üç otuz beş. Bunu da gördükten sonra hemen aşağıya inip şifreyi giriyoruz ve kasanın kapağı açılıyor. İçinde de bir not var. Bu nota baktığımızda da Evelyn'in Ben'den boşanmayı ve evi satmak istediğini görüyoruz. Bu noktada karısı Ben'e acısının dayanılmaz bir noktaya geldiğini ve artık özgür olmaya ihtiyacı olduğunu söylemiş. Bu notu okuduktan sonra da Shawn anahtarı buluyor ve yukarıya doğru çıkıyor. Ancak tam olarak burada kanlar içindeki bebek Jacob'ı ve elinde baltasıyla yerde duran Ben'i görüyor. Bu noktada da her ne kadar şeytani bir gücün kontrolünde de olsa ya da öfkeden deliye dönmüş ve kendi bebeğini bile katletmiş olsa da Ben'in de bunu yapmaya dayanamadığını düşünebiliriz. Çünkü kendisi aslında tüm bunları yapmak istememiş olabilir. Hatırlarsanız gördüğümüz gazete haberinde Ben polise bunu ona yaptıranın şapkalı adam olduğunu söylemişti. Belki de Ben ona dirense de bir noktada bu adama karşı koyamadı ve bütün ailesini katletmek zorunda kaldı. Ancak biz ne düşünürsek düşünelim bu noktada kesin bir sonuca varamıyoruz. Çünkü sadece Shawn'un gördüklerini ve kayda aldıklarını görebiliyoruz. Her neyse, Shawn bunu gördükten sonra anahtarlarla birlikte kilitli kapıyı açıyor ve orada ilerledikten sonra Ben'in kızı yani Alice'in odasına girmeden önce Jacob'ın odasına doğru gidersek yine polis şeritleriyle ve yerdeki kan izleriyle karşılaşıyoruz. Ancak oyun bebeğin ölüsünü gösteremeyeceğinden dolayı içeriye girmemize izin vermiyor. Her neyse, burada Alice'in odasına girdiğimizde onun cansız bedeninin de orada kafası olmadan yattığını görüyoruz. Yani anlayacağınız babası olan şerefsiz kendi kızının kafasını keserek öldürmüş. Ve burada polisin topladığı kanıtların ilkine bakarsak Alice'in pek çok hap kullandığını görüyoruz. Oyundaki gördüğümüz ilk mektupta kendisinin bir hastalığı olduğunu öğrenmiştik. Ancak burada bir hastalık için çok fazla hap var. Zaten bundan hemen sonra da odada bulduğumuz Alice'in günlüğünün bir sayfası sayesinde kendisi hakkındaki gerçeği öğreniyoruz. Burada Alice anne ve babasının sürekli kavga ettiğini ve kendisinin onlara bir yük olduğunu hissettiğini yazmış. Ardından da onlara çok fazla sorun yaşattığını, eğer bir yük olmasaydı onlara küçük kardeşlerine bakma konusunda yardım edebileceğini de eklemiş. Ebeveynleri onun hastalığı konusunda endişe duyduklarında bile kendisini gereksiz biri olarak hissediyormuş. Ayrıca bu sayfanın bir noktasında ise eğer kendisi olmasaydı onların daha da mutlu olacaklarını söylemiş. Anlayacağınız odada bu kadar hap olmasının sebebi Alice'in kendi hayatına son vermeyi denemiş olması. Yani Alice Kendisini ailesine bir yük olarak hissettiği için onların kavgalarından dolayı bile kendisini suçlamaya başlamış. Ve en sonunda dayanamayıp hayatını sonlandırmaya karar vermiş. Ancak babası Ben onu beklemeden ya da bunu fark bile etmeden kendi öz kızının canını elindeki baltayla vahşi bir şekilde almış. Bunları gördükten sonra ise bu sefer de Alice'i temsil eden birini görüyoruz. Bu da tıpkı şapkalı adam gibi Shawn'a nereye bakması gerektiğini gösteriyor. Shawn'un işaret ettiği odaya baktığında ise cinayetin işlendiği baltayı buluyor. Onu aldıktan sonra tekrar koridora gittiğinde karşısında bir anda şapkalı adamı görüyor. Ve ona yaklaştığımızda bir anda Shawn'un odasının içini görüyoruz. Ve o kaseti izlerken şapkalı adam ona elini uzatıyor. Yani bu varlık her neyse Shawn'a da ulaşmayı başarmış. Ve belli ki kendisine de tıpkı Ben'e yaptırdığı gibi bir şey yaptıracak. Bunu gördükten sonra da yedinci yani son bölüme geçiyoruz. Bu bölümün ismi de Çıkış Yok. Burada Shawn ilk olarak kaseti izledikten sonra yine ayağa kalkıyor ve kapıya dayadığı sandalyenin üstünde bir kaset daha buluyor. Bu kasetin üstüne ise film yapma sırası sende yazılmış. Bunu gördüğümüzde de şapkalı adamın Shawn'a da kötü bir şeyler yaptıracağına emin olmuş oluyoruz. Kaseti gördükten sonra da Shawn sandalyeyi kapının oradan kaldırıp dışarıya çıkmak için kapıdaki tahtaları söküyor. Ancak kapıyı her açtığında karşısına başka bir kapı daha çıkıyor. Ta ki üzerinde bir kağıt olan bir duvara kadar. Bu kağıda baktığımızda ise bir ip görüyoruz. Tam olarak bu noktada da şapkalı adamın Shawn'a kendisini öldürtmeye çalıştığını anlıyoruz. Bunu gördükten sonra da başka bir not daha buluyoruz. Bunda da sadece yap yazıyor. Ardından da Shawn odasının ortasında tavanına bir ip bağlıyor ve sandalyesini altına çekiyor. Son olarak da arkasında bir not bırakıyor ve notta tam olarak şunlar yazıyor. Bu soruşturmayı tamamladım. Ancak ne yazık ki bunu yayımlayamam. Bu ev tam bir delilik kaynağı. Beni tüketti. Gerçeği bulmak istedim ama bunun yerine ölümü buldum. Her şey şapkalı adamla ilgili. Kurbanlarını baskı altına alıyor ve onlara korkunç şeyler yaptırıyor. Ben her şeyi kasetlere kaydetti. O adamın beni karısını aldatması nedeniyle öldürmeye zorladığını gördüm. Ama bu onun için yeterli olmadı. Ben ailesinin tamamını öldürene kadar onu takip etmeye devam etti. Şimdi ise ben onun bir sonraki kurbanıyım ve ona karşı koyamıyorum. Shawn Miller. Bu cümleleri yazdıktan sonra da Shawn sandalyeye çıkıp kendisini asarak hayatına son veriyor. Ve oyunumuz da tam olarak bu noktada son buluyor. Burada her şeyin tahmin ettiğimiz gibi o şapkalı adam görünümündeki varlıkla ilgili olduğunu anlıyoruz. O varlık her neyse önce Ben'e bütün ailesini katlettirdi. Sonrasında da bu olayları araştıran ve gerçeği öğrenmeye çalışan bir gazeteci olan Shawn'un da hayatını sonlandırmasına sebep oldu. Bu varlığın insanları bu şekilde öldüren ya da birbirlerini, kendilerini öldürttüren bir varlık olduğunu düşünebiliriz. En azından ben öyle düşündüm. Hatta belki de bu varlık özellikle yalnız insanlara hedef alıyor olabilir. Çünkü hatırlarsanız eşinin yazdığı notta öğrendiğimize göre Ben aylardır kendisini bodruma kilitlemiş ve yalnız başına yaşıyordu. Shawn da gördüğümüz kadarıyla bayağı yalnız birisiydi ve bütün hayatı işinden yani gazetecilikten ibaretti. Ayrıca Ben'in ailesiyle pek çok sorunu vardı. Eşi kendisini aldatıyordu. Kızı hastaydı ve kendi hayatını sonlandırmayı düşünüyordu. Ben'in kendisi de bir sebepten, muhtemelen eşiyle arasının soğuması ve kötüleşmesinden dolayı kendisini çok yalnız hissetmeye başlamıştı. En sonunda karısı boşanmayı istediğinde ve kendisini aldattığında da bu varlık ona yaklaştı ve kendisini göstererek Ona yapacağı şeyleri bir bir anlattı. Bu da onun tüm ailesini katletmesine sebep oldu. Tabii ki bunlar benim düşüncelerim ve çıkarımlarım. Sizler de oyunla ve hikayeyle ilgili düşüncelerinizi varsa teorilerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu videoda buraya kadardı arkadaşlar. Eğer keyif aldıysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.